Et diyorum.
Bir dakika, Fatih okuyacağım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü. Öldürebilirsin.
Çık gel.
I'm Peppa Pig. This is my little brother George. This is Mommy Pig. And this is Daddy Pig.
Ah, what the fuck?
Kayan abi bana ağaçtan armut alır mısın?
Paramız yok.
Ama ağaçtan.
Fakiriz.
Ağaçtan ağaçtan!
Paramız yok.
Baklava yüz lira. Kadayıf yüz yirmi lira. Künefenin porsiyonu otuz lira. Kusura bakmayın. Tatlı yiyemediğim için çok tatlı olamayacağım.
Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?